Gecə yatdığımız yerdə atdılar. Çünki ordumuza gücü yetmiyor.
Ermenistan sivilleri vuruyor. Ermenistan insani ateşkesi ihlal etmeyi sürdürüyor. Ermenistan ordusu gece boyu yine sivil yerleşim yerlerine saldırılarını sürdürdü. Azerbaycan ordusuysa e, Cebrail bölgesinde on üç köyü daha işgalden kurtardı. Cepheye gideceğiz. Son durumu alacağız. Bülent Çulcuoğlu notlarıyla birlikte bizi bekliyor.
Fatih Çimen, son notlar, son durum şöyle. Ermenistan ordusu tarafından ikinci kez ihlal edilen ateşkesle birlikte şu anda birçok bölge yoğun şekilde ateş altında. Ermenistan ordusunun bulunduğu noktalardan, yani işgal altındaki Dağlık Karabağ'dan Ağdam bölgesi, Terter bölgesi, Goranboy bölgesi ve Ağcabedi bölgesine yoğun şekilde saldırılar dün akşamdan bu yana başladı ve halen de devam ediyor. Azerbaycan ordusunun Ağdam ve Ağdere başta olmak üzere birçok Ermenistan askerlerinin bulunduğu mevzileri ise hem çok namlulu roket atarlarla hem de top atışlarıyla vurmaya devam ediyor. Bir önceki saat diliminde aktarmıştım. Son yirmi dört saat içerisinde ikinci ateşkesi de ihlal eden Ermenistan ordusu bu ihlali iki yüz yirmi dokuz top atışıyla, top saldırısıyla e, delmişti. Ancak şu saat itibariyle topçu saldırı sayısının iki yüz yetmişin üzerine çıktığını söyleyebilirim. Evet, ikinci ateşkesi de ihlal eden Ermenistan ordusu iki yüz yetmişten fazla topçu saldırısıyla Ağdam, Terter, Goranboy ve Ağcabedi bölgelerine saldırmaya devam ediyor. Tabii şu anda saldırı altındaki noktalardan birisi Terter bölgesi. Terter'e sadece son yirmi dört saat içerisinde yüz yetmişten fazla hem Terter ilçe merkezi hem kırsal hem de arazilerine yüz yetmişten fazla topçu saldırısı gerçekleştirildi. Azerbaycan ordusu da şu anda Ağdam ve Ağdere bölgesindeki Ermenistan mevzilerini şiddetli şekilde hem top atışıyla hem de havan atışlarıyla vurmaya devam ediyor ve çok sayıda Ermenistan askerinin mevzilerinde etkisiz hale getirildiği bilgisi var. Evet, bir taraftan ikinci ateşkesi de ihlal eden Ermenistan ordusunun şu anda e, saldırısına karşılık Azerbaycan ordusu misile karşılık verirken diğer taraftan da tabii bu saldırılara karşılık veren Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'da ilerleyişi tüm hızıyla devam ediyor. Birçok önemli nokta, önemli köy ele geçirildi, kontrol altına alındı ki son yirmi dört saatte işgalden kurtarılan yerleşim yeri sayısı on üçe çıktı. Evet, bu on üç köy Cebrail'e bağlı köy. on üç köy yirmi sekiz yıl sonra yeniden özgürleşti. Cebrail hattı üzerinde hem Cebrail hem de Fuzuli hattı üzerinde şu anda Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusuna çok ağır yenilgi uğrattı ve Ermenistan ordusu mevzilerin özellikle bu hat üzerinde çok daha fazla çökertildiğini söyleyebilirim. Cebrail hattı, Fuzuli hattı ve yine E, yeniden kontrol altına alınan Hadrut kasabası civarından birçok Ermenistan mevzisi şiddetli şekilde vuruluyor. Böylece yirmi yedi Eylül'den bu yana, yani yirmi üç gün içerisinde Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın şu anda işgal ettiği alanlarda, topraklarda yeniden özgürleştirdiği yerleşim yeri sayısı yetmiş ikiye yükseldi. Bunlardan ikisi önemliyken Cebrail ve Fuzuli, biri Hadrut kasabası, altmış dokuz ise köy. Toplam yetmiş iki yerleşim yeri şu saat itibariyle özgürleşmiş durumda. Ancak Azerbaycan ordusunun şu anda içeride ilerleyişi devam ediyor. Şuşa'nın çevresindeki bazı köylerin de kontrol altına alınmasının an meselesi oldu. Yine Hocavend kenti eksenindeki bazı köylerin de her an kontrol altına alınabileceği bilgisi var. Önümüzdeki saatlerde işgalden kurtarılan yerleşim yeri sayısı her an artabilir. Onu da vurgulamak istiyorum. Tabii e, köşeye sıkışan, şu anda cephe hatlarından askerleri kaçmaya başlayan Ermenistan ordusu sadece işgal ettiği Dağlık Karabağ bölgesinden değil, Ermenistan sınırları içerisinden de şu anda Azerbaycan topraklarına saldırmaya başladı. Ki Azerbaycan Savunma Bakanlığı az önce bir açıklama yaptı. E, Kel, e, Ceber bölgesindeki Ermenistan e, ordusuna bağlı güçlerin e, Göygöl bölgesindeki Azerbaycan ordusuna ait askeri mevzilere ateş açtığını duyurdu. Evet, Kel Ceber bölgesi işgal altındaki Dağlık Karabağ'da ve Azerbaycan ordusunun Göygöl'deki askeri mevzilerine ateş açıldı. Bunun yanı sıra sadece bu bölge değil, Ermenistan topraklarından da Bert bölgesinden Vandeniz bölgesine, Tovuz bölgesine ve Daşkesen bölgesine ateş açıldı. Bu ateşe de yine Azerbaycan ordusu Ermenistan topraklarına aynı şekilde misliyle karşılık verdi. Yani Ermenistan şu anda hem kendi topraklarından hem de işgal ettiği Dağlık Karabağ bölgesinden Ermeni, e, Azerbaycan'ın da sivil yerleşim yerlerine saldırmaya devam ediyor. Bu saldırılarda bugüne kadar altmış sivil hayatını kaybetti. iki yüz yetmiş sivil yaralandı. bin yedi yüzden fazla bina büyük oranda hasar gördü, kullanılamaz hale geldi. Yine bu saldırılarda çok sayıda binanın da aynı şekilde zarar gördüğünü söyleyebilirim. Toparlayacak olursak, işgal altındaki Dağlık Karabağ'da ilerleyişini Azerbaycan ordusu tüm hızıyla devam ettiriyor. İkinci ateşkesi de defalarca üç yüze yakın topçu saldırısıyla ihlal eden Ermenistan ordusunun özellikle Ağdam ve Ağdere'de bulunan bütün mevzilerine şu anda topçu atışı yapılıyor. Azerbaycan ordusu tarafından zaman zaman bulunduğumuz noktada çok namlulu roketlerle atışlar yapılıyor. Birçok mevzinin vurularak imha edildiğini söyleyebilirim ki yine özellikle Ermenistan ordusunun mevzilerindeki bulunan askerlerin ve rütbelilerin bile kaçmaya başladığı bilgisi var. E, Fatih Çimen, biz gelişmeleri takip ediyoruz. Azerbaycan ordusunun son yetmiş iki saat içerisinde işgal altındaki Dağlık Karabağ'da hızlı şekilde bir ilerleyişi var. Belki önümüzdeki saatlerde bir büyük kent ile birçok köyde yeniden işgalden kurtarılacak.
Ee, şimdi Bülent Çulcuoğlu'nun son cümlesinden devam edelim. Hızlı bir şekilde.